İmmünolojik sağlığı ve yaşlanmanın kronik hastalıklarını tahmin etmek için bir saat oluşturuldu. Buck Enstitüsü ve Stanford Üniversitesi'nden araştırmacılar, inflamatuar yükü ölçen ve çoklu morbidite, kırılganlık, bağışıklık sağlığı, kardiyovasküler yaşlanmayı öngören ve ayrıca yüz yaşını geçmiş kişilerde olağanüstü uzun ömürlülükle ilişkili olan inflamatuar bir yaşlanma saati iAge oluşturdular. Araştırmacılar bin bir kişinin kan bağışıklığı çalışmalarında bir yapay zeka türü olan derin öğrenmeyi kullanarak ayrıca yaşa bağlı patolojinin erken tespiti için kullanılabilecek ve müdahaleler için bir hedef sağlayan kardiyak yaşlanma ile ilişkili değiştirilebilir bir kemokin tanımladı. Sonuçlar Nature Aging'de yayınlandı. Yaşlanma sürecinde bağışıklık sisteminin nasıl bir rolü var? Çalışmanın kıdemli yazarı ve Stanford Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde bin bir İmmünom Projesi direktörü olan David Furman, tek veya birden fazla kronik yaşlanma hastalığı geliştirme riski altındaki bireyleri belirlemek için kullanılabilecek standart bağışıklık ölçütleri fena halde eksik dedi. Biyolojiyi tamamen tarafsız yaklaşımımıza getirmek, yaşa bağlı sistemik kronik inflamasyon ve kardiyak yaşlanmada rol oynayan küçük bir bağışıklık proteini de dahil olmak üzere bir dizi ölçütü tanımlamamıza izin verdi. Şimdi tam gelişmiş bir patoloji ortaya çıkmadan önce işlev bozukluğunu ve müdahale yolunu tespit etmek için araçlarımız var diye ekledi. Bağışıklık sağlığı ve yaşlanma arasındaki bağlantı ne? Stanford Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde damar cerrahı, yardımcı doçent ve ilk yazar Nejat Sayed'e göre çalışma çözünür kemokin C X C L dokuzu iAge'e en güçlü katkıyı yapan kemokin olarak tanımladı. Furman bunu genellikle lenfositleri enfeksiyon bölgesine çekmek için harekete geçiren küçük bir bağışıklık proteini olarak tanımladı. Ancak bu durumda C X C L dokuzun inflamasyona dahil olan çoklu genlerin çalışmasını arttırdığını ve hücresel yaşlanma, vasküler yaşlanma ve olumsuz kardiyak yeniden şekillenme ile ilgili olduğunu gösterdik dedi. C X C L dokuzun susturulmasının hem insanlarda hem de farelerde yaşlanan endotel hücrelerinde fonksiyon kaybını tersine çevirdiğini ekledi. Çalışmanın sonuçları nasıl? İlk analizden elde edilen sonuçlar, ki bunlar dokuz yüz iki kişinin kapsamlı klinik sağlık değerlendirmelerinden alınan bilgileri de içeriyordu. Framingham kalp çalışmasında bağımsız ve yüz yaşını geçmiş insanlar ve tüm nedenlere bağlı ölümü araştıran bir kohort çalışmasında doğrulandı. Furman, sağlık ve uzun ömür söz konusu olduğunda kişinin bağışıklık sisteminin yaşının kesinlikle kimlikten elde edilebilecek kronolojik bilgileri geride bıraktığını söylüyor. Ortalama olarak yüz yaşını geçmiş insanlar normal bağışıklık yaşına sahipler ve yirmi beş yaşında bir bağışıklık sistemine sahip olan yüz beş yaşında süper sağlıklı bir erkeğe sahibiz dedi. Kalp sağlığını içeren çalışma sonuçları Palo Alto, Kaliforniya'dan alınan son derece sağlıklı doksan yedi yetişkinden oluşan ayrı bir grupta da doğrulandı.
Furman, araştırmacıların C X C L dokuz ile damar sertliğinin bir ölçüsü olan nabız dalga hızı testinden elde edilen sonuçlar arasında bir korelasyon bulduğunu söylüyor. Mevcut tüm laboratuvar testlerine ve klinik değerlendirmelere göre bu insanların hepsi sağlıklı. Ancak I H kullanarak kimlerin sol ventrikül hipertrofisinden ve vasküler disfonksiyondan muzdarip olabileceğini tahmin edebildik dedi. Bu çalışma bize ne kazandırdı? Furman, bu aracın bir insanın bağışıklık sistemindeki kümülatif fizyolojik hasarı değerlendirerek birden fazla kronik hastalık geliştirme riskini izlemek için kullanılabileceğini söylüyor. Örneğin yaşa bağlı kırılganlık, biyolojik bağışıklık ölçütlerini, birinin sandalyeden kalkmasının ve belirli bir mesafeyi yürümesinin ne kadar sürdüğü ve ayrıca özerklik ve bağımsızlık dereceleriyle ilgili bilgilerle karşılaştırarak tahmin edilebilir diyor. I H kullanarak kimin güçsüzleşeceğini yedi yıl önceden tahmin etmek mümkün dedi. Bu bize müdahaleler için çok yer bırakıyor diye ekledi. Son olarak iki bin on üçte yaşlanma üzerine çalışan bir grup araştırmacı yaşlanma sürecinin dokuz ayırt edici özelliğini tanımladı. Yaşa bağlı bağışıklık sistemi disfonksiyonu karışımın bir parçası değildi. Furman, yaşla ilgili hemen hemen her hastalığın etiyolojisinin bir parçası olarak inflamasyon olduğunu göz önüne alındığında yaşla birlikte bağışıklık sistemine daha fazla dikkat etmemiz gerektiği ortaya çıkıyor dedi. Kronik olarak inflamasyonunuz varsa mitokondriyal disfonksiyon ve protein stabilitesi ile ilgili sorunların yanı sıra genomik kararsızlığınız olacak. Sistemik kronik inflamasyon, telomer yıpranmasını, ayrıca epigenetik değişiklikleri tetikler. Bu dokuz özelliğin hepsinin genetik olarak vücudunuzda sistemik kronik inflamasyon olmasıyla tetiklendiği açıktır. Ben bunun inflamasyonun onuncu ayırt edici özelliği olduğunu düşünüyorum şeklinde konuştu.